Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bana karakter seçiyoruz. Neden bu en eski karakterim var şu an? Çünkü aralarından hangisini seçsem bilemiyorum. Ben de ilk karakterimi oynatayım dedim. Şimdi seçeceğiz karakterimi. Bu yani <laughs> ilk bu karakterime bakalım. Yani güzel aslında. Güzel, ben gayet beğeniyorum. Ben hepsini beğeniyorum. O yüzden size soruyorum. Buysa yukarı çıkan emojiyi koyun arkadaşlar şuraya. Şu yuvarlak işareti yaptığım yere çıkan emojiyi koyun. Buysa. Ondan sonra bir ara bunu kullandım zaten, bir video kullandım sadece bunu arkadaşlar. Ben karaktere karar veremiyorum ya. Aşırı beğeniyorum tüm karakterleri arkadaşlar. Ee, böyle var. Buraya tekrar çıkıyor arkadaşlar emoji. Buysa bu emoji. Öbür şimdi bu öbürü gelsin. Bu benim şu an oynattığım karaktere seçenek vermiyorum çünkü şu an bunu hangisini oynatacağım bilmediğim için oynatıyorum. Bu karakteri yapmayacağım. Evet. Ay bir dakika. Arkadaşlar zaten bu ikisi aşırı benziyor. Aynılar. Ama ağızları ve saç renkleri farklı görüyorsunuz ki. Yani o ayrıntıya kadar dikkat ediyorum. Neyse. Bunu yapmış mıydık bilmiyorum ama tekrar göstereyim. Eğer buysa bu emoji. Ya neden oluyor bu emoji her şey? Bu karaktere. Ben bu karakteri çok beğendim açıkçası. Ama yani benzeri, hatta aynısı bir Toca burada var arkadaşlar. Toca doğru söyledim inşallah. Var yani, yapmaya da bilirim. O, e, sakıncası, sakıncası olmazsa yapacağım. Çünkü saçı çok beğendim yani. Benim kafamda vardı bu saç da ama yapmıyordum. Arkadaşlarım falan bu saçı önerdiği için yapmamıştım. Arkadaşlar bu saçı yapabilirim. Ten rengini falan, ay saçının rengini değiştirmeyi düşünmüyorum. Yaparsam hiçbir şeyini değiştirmeyi düşünmüyorum. Zaten birkaç farklılıkları var arkadaşlar. Ağzı farklı sadece. Ama belki o izin vermez diye bilmiyorum. Ellemiyorum o yüzden. Sizce hangisi olsun arkadaşlar? Buysa şu yukarıda çıkan emoji. Buysa yukarısında çıkan emoji. Buysa yukarısındaki çıkan emoji. Buysa da yukarısındaki çıkan emoji. Ee, Ben anket paylaşmıştım. Şu an sıfır oyu var. Çok abonem olmadığı için zaten bekle, beklemiyorum hemen şey olmasını. O yüzden video çekeyim dedim. Bilmiyorum, kimse emoji koymayacak bence. Yine ben kafama göre seçeceğim. Bu konu için üzgünüm. Her neyse arkadaşlar, sizce hangisi? Yani bence bu. Ben bunu hepsinden daha çok beğendim. Bir de bu. Bu ikisi arasında yani şaşkınım arkadaşlar. Yani karar veremiyorum ama bu bence daha tatlı. Bu da tatlı ama bence bu daha tatlı. Bir fikrim yok. Tekrar değiştirebilirim seçip de. Bilmiyorum, benden her şey beklenir arkadaşlar. Yani o zaman uzun video olsun diye birazcık bir şeyler yapalım. Arkadaşlar, arkadaşlar ya bilemedim. Bu mu olsa acaba? Bu arada bunun çilleri de var, haberiniz olsun. Bilemiyorum ki ya, aslında güzel. Ama bir ten rengini değiştirelim arkadaşlar, gelin. Ya da bu saçla bir karakter. Geldik arkadaşlar oyunumuza. <laughs> Çok fazla karakterim var, bunun farkındayım. Şimdi bu karakterim zaten biliyorsunuz. Bu şekilde. Bu karakterimi de gösterdim. Bunun saçının rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Mesela yeşil. Böyle şeyler düşünmüyorum da bir bakıyorum arkadaşlar. Siyahtan başka da yakışmıyor ki. Tam arkadaş. Ben kumralım mesela. Kumralı nasıl yakalayabilirim bilmiyorum ki. Yani normal ten rengim sarışın da kendim kumralım arkadaşlar. Bu biraz bordomsu, bu tam siyah ama bak. Bilmiyorum, en sevdiğim renk yeşil, yeşil de yapabilirim de. Belli olmaz. Şöyle bir... Ya bilmiyorum ki, kumral yapabilirim bu arada arkadaşlar. Şu şekilde güzel ya. Mesela taç takalım buradan bir tane. Ne takabiliriz? Yok, bu eskilerde kaldı. Ee, Bu nasıl? Hayır. Tamam. Her neyse. Buradan herhangi bir takalım. Bu. Tamam. Ben bunun saçını tekrardan siyah yapacağım arkadaşlar. Çünkü yani kendimize o az önce gösterdiğim saç rengini de farklı da yapabiliriz. Buradan boş bir yer bulalım. Mesela boş bir yer. Şimdi bu şeyi seçelim. Haber kız. Buradan bu ten rengini yapıyorum her zamanki gibi. Buradan hemen saçımızı seçelim. Nerede o saçımız? Evet, burada. Şimdi bu saçı şöyle. Neyse, her şeyi en son yapacağım. Şöyle bir her şeyimi ben seçeceğim. Ay bir dakika, bu değil. Ağzımı bu yapacağım. Bunu seviyorum çünkü. Hafif bir çillerim var arkadaşlar benim. Şu şekilde bir çil okeydir. Kıyafet seçelim. Ben çünkü saç rengini yani yapamam kendi kıyafetimi oluşturmadan. Ben kendi yaptığım kıyafetlerden bir yapabilirim aslında. Bunu seçelim arkadaşlar. Şimdi saç rengini ayarlayalım. Kumral nasıl oluyor ki? Ben bir saç rengime bakayım. Arkadaşlar böyle güzel ya. Evet, güzel oldu. Aynen güzel oldu. Minik bir taç takalım. Mesela şuradan. Bu neymiş? Yok. Bunlardan takmayacağım. Burada neler varmış? Hmm. Güzel ya. Neyse şu şeye girelim. Bunu seçebiliriz. Bunu, bunu seçebiliriz. Bunu, bunu. Bunu. Tamam, bu güzel. Güzel oldu ya bence bu arada. Tam tuttu. Evet arkadaşlar, <laughs> geldim. Evet, az önce yaptığımız karakter bu. Bence bunu yapalım artık. Bir seçeneğe gerek yok ama benim gözüm... Aa bir dakika, biz bir şey unuttuk arkadaşlar. Hemen yapalım onu da. Ben diyorum ne eksik bu şeyde. Bunlardan unuttuk arkadaşlar. Ben diyorum ne eksik ya. Bunu yapalım. İptaleyim. Tamam. Evet, geri dönelim ama. Şimdi kaç seçeneğimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, benim gözüm hala bunda kaldı ya.
Ne bileyim, çok tatlı geldi. Gözüm hala bunda kaldı benim. Hem de çok pis kaldı. Tamam arkadaşlar, bunları eledim zaten. Bunlar yok. Siz burada durun arkadaşlar bakayım. Ya da orada durmayın ya. <laughs> Orası çok dağınık. Siz şurada dizilin bakayım. Ee, adaylar. Sizi eledim. Siz geçin arkama. Tamam. Arkadaşlar bu arada onlardan birini beğendiyseniz söyleyin ha. Ama yani beğenseniz de sırf sizin uğrunuz için size kalp atarım. Çünkü benim gözüm bunu ikisinde kaldı. Sanki ben bunu daha çok beğendim bu arada arkadaşlar. Ama bu da çok tatlı oldu. Hakkını yemeyelim. İkisi de birbirinden tatlı oldu. Ama bu karakter zaten birinde olduğu için onun da hakkını yemek istemiyorum yani. O yüzden yani onun da hakkını yemek istemiyorum. O yüzden ben bu olmaya karar verdim arkadaşlar. Yani bunu da çok beğendim. Bunda da gözüm kaldı ama onun hakkını yemek istemiyorum. O yüzden adaylarımızdan git bakalım. Ama seni hala çok seviyorum. Sen kalacaksın yani <laughs> karakter bölümümde. Arkadaşlar yeni karakterimiz belli oldu. O zaman bu karakterimizin emojisini de buraya koyuyorum yani üstüne. O zaman ben bu karakteri yok edeyim. Bütün gözümü aldı şu anda. Evet arkadaşlar oldu. Ama hala iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Bunu da çok beğendim. Ama şimdi olan kişinin hakkını yemek istemediğim için tam karar veremedim. Hakkını yemek istemediğim için bu olmaya karar verdim. Ama siz yine bu olmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Emojilerini üste koydum arkadaşlar. Seçin bakalım. Sizleri seviyorum. Seçmezseniz ben kendim <laughs> seçeceğim artık. Yapacak bir şey yok zaten. Ben bu olmaya karar verdim ama siz bu olmamı istiyorsanız tekrardan söyleyin. O zaman ben videomu kapatıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.